Selam, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi böyle karşılıyorum çünkü o dalgalı saçımı da nasıl yaptığımı size göstermek istiyorum bu video sonunda. Duştan çıktım, saçımı böyle gelişi güzel şu miniklikte ördüm. Ve videonun sonunda birlikte saçımı açacağız. Şimdilik topluyorum ve hemen videomuzun konusuna gelelim. Bugün sizlerle makyaj yok gibi makyaj yapacağız. Yani aslında yüzümüzde makyaj olduğu belli olmayacak ama makyaj yapacağız. Çok daha güzel, çok daha pürüzsüz, çok daha canlı bir cildimiz olacak. Ama insanlar makyajlı olduğumuzu anlamayacak. Hemen videonun kalan kısmını merak ediyorsanız izlemeye geçebilirsiniz. İlk başta cildimi nemlendireceğim. Cildimizi nemlendirmek çok önemli. Çünkü güzel ve canlı bir cilt istiyorsak cildimizi nemlendirmemiz gerek. Ben Sebamed'in nemlendiricisini kullanacağım. Bu makyaj benim genelde işte spora giderken, ne bileyim yani makyaj, yani insanların genelde makyaj yapmadığı ortamlara giderken yaptığım makyaj. İşte burası neresi olabilir? Mesela hastaneye gidiyorum diyelim ki. Ama böyle biraz daha cildim güzel, biraz daha böyle normalde insanlar hastaneye giderken makyaj yapmaz. Ama ben biraz daha cildimi daha güzel göstereyim. Hem de işte insanlar makyajlı olduğumda anlamasın gibi bir düşünceniz varsa ki bu makyajı lisede de yapabilirsiniz. Kimse anlamaz, öğretmenleriniz özellikle. Güzel kullanışlı bir makyaj, çok yaptığım bir makyaj. Yüzümü nemlendirdim. Tabii ki bugün fondöten kullanmayacağız. Çünkü fondöten kullanırsak eğer cildimizde böyle bir katman gibi olur. Biz bugün kesinlikle onu istemiyoruz. Sadece lekelerimizi kapatacağız bugünkü videoda. Ben Maybelline'in bu Super Stay fondötenini alıyorum ve lekelerimi, yani tüm yüzüme <laughs> işte sorunlu olan kısımlarımı bu kapatıcıdan sürüyorum. Cildimin her yerini sürmeme nedeni de cildimin çok daha cilt gibi durmasını istiyor olmam. Sadece lekelerimi sürüyorum. Daha sonra ıslak süngerimle bunu, ıslak olması önemli. Çünkü ıslak olursa çok daha cilt gibi durur. Kapatıcı çok daha ince yayılır. Tabii ki süngerle yayarsak. O yüzden ıslak olması ve sünger olması bizim için önemli. Böyle dağıtıyorum bunu. Gerçekten kimse, iddia ediyorum, cildinizde makyaj olduğunu anlamayacak. Gerçekten de insanlara makyajsız diye yutturabilirsiniz hatta. Gerçekten çok yaptığım bir makyaj. Ve kimse anlamıyor. Herkes beni o gün makyajsız zannediyor. Siz bunu evde bile yapabilirsiniz. Zaten kendimiz için makyaj yapıyoruz. Kimse için makyaj yapmıyoruz. Aynaya baktığımda ben güzel görünmek istiyorsam eğer o gün de bu makyajı yapıyorum. Neden olmasın? Zaten kimse için süslenmiyoruz sonuç olarak. Şunu söylemek istiyorum. Bu videoda cildimizi tamamen böyle pürüzsüz, işte tamamen böyle kapalı bir şekilde yapmayacağım. Yapmak istemiyorum çünkü. Amacımız belli olmaması. Amacımız sanki kendi cildimizmiş gibi durması. O yüzden bu kadarlık yeter.
Şimdi sırada gözaltımız var. Tabii ki de gözaltımızı da birazcık kapatmamız gerekiyor. Ben çok ince bir ürün olarak normalde aslında likit ürünler tercih etsek daha güzel olur. Ama elimde öyle bir ürün var ki stick olmasına rağmen çok ince, çok doğal bir bitişe sahip. Pastelin bu stick aydınlatıcısı. O kadar ince ki size anlatamam. Hiç belli bile olmuyor. O yüzden bununla birazcık buralarımı aydınlatıyorum. Hiç belli olmayacağını bildiğim için bunu kullanacağım. Yoksa stick kullanmazdım. Çünkü stickler çok daha belli oluyor. Bunu parmağımla yayacağım. Eğer bu kadar ince bir stick ürününüz yoksa mutlaka likit bir ürün tercih edin ve bu gözünüzün altına sürdüğünüz kapatıcıyı cildinizden bir ton değil de hani normalde bir ton açık kullanırız normal makyajlarda. Ama bu videoda böyle bir yarım ton. Çünkü çok göz altımızda kapatıcı olduğunu da belli etmek istemiyoruz. Sadece böyle bir aydınlık olsun istiyoruz. O yüzden yarım ton bence ideal eğer makyajsız gözükmek istiyorsanız. Çok kapatıcı değil, bunu kabul ediyorum. Çok örtücü böyle cilt, göz altlarım birden parladı demiyorum. Ama zaten bugün de öyle bir isteğimiz yok ya hani. Daha günlük kullanım için bu pastelin kapatıcısını çok öneriyorum. Çok da seviyorum. Cildimin altından hala o parlaklık, o cilt yansıması hani normal bir fondöten sürdüğümüzde bu yansımayı göremeyiz mesela. Çünkü kapatır böyle, örter o cildini. Ama bugün kendi cildimi görebiliyorum. Çünkü buralarına zaten hiçbir şey sürmedim. Sürdüğüm ürün de yanaklarıma çok inceydi. O yüzden şu an cildimde hiçbir şey yokmuş gibi ve bu görüntü çok güzel şu an. Şimdi yanaklarıma allık süreceğim. Ama likit bir allık süreceğim. Çünkü bu cilde toz bir allık olmaz. Likit bir allığınız yoksa bence allık sürmeyin. Çünkü rujunuzu kullanabilirsiniz bu arada likit bir allığınız yoksa krem allık gibi rujunuzu kullanabilirsiniz. Ama krem allığınız ve likit allığınız yoksa lütfen yok gibi makyajlarda toz allık tercih etmeyin. Çünkü çok büyük bir katman ve cildinizde çok belli olacaktır. Yani siz toz bir allığı her ne kadar doğal sürmeye çalışsak da aslında doğal olmayacaktır, belli olacaktır. O yüzden ben bu pastelin likit allığını kullanacağım. Belki sizde Beaulis'in likit allıkları olabilir. Bende de var Beaulis'in likit allıkları. Uygun fiyatlı olarak ama bu Beaulis'in likit allıkları doğal değil. Yani bunu sürdüğünüzde de yine böyle birazcık belli olacaktır. Çok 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 az sürmeniz gerek. Ama bu pastelin allığım çok güzel. Yani böyle rengine kırmızı olduğuna sakın bakmayın. O kadar doğal ki. Hiç belli olmuyor. Hatta Biraz fazla bile sürmek gerekebiliyor. Bugün böyle allık gibi böyle sürmeyeceğim. Bugün tam olarak yanaklarımın ortasına süreceğim. Çünkü bugün cildimde allık sürmüşüm gibi bir görüntü istemiyorum. Bugün sanki cildim kendiliğinden kızarmış gibi bir görüntü istiyorum. O yüzden sadece işte burun üstüm olabilir birazcık. Birazcık yanaklarım. Ama kesinlikle böyle bir allık sürmüyorsunuz. Yani şöyle göstereyim. Bunu allık fırçası olarak işte bu şekilde allık sürüyoruz ya normalde. Bugün onu yapmıyoruz. Bugün sadece yanaklarımızın tam orta kısmı. Yani normalde yanaklarınızın neresi kızarıyorsa tam olarak oraları sürüyoruz ki cildimizde allık oldu kesinlikle belli olmasın. Birazcık süngerin de üstünden geçeceğim. Biraz daha doğallaştırmak için. Bakar mısınız? Hatta elimde kalanı çeneme, alnıma, işte cildimin kalan kısımlarını sürebilirim. Zaten elinizde çok az bir ürün kalıyor. O kalan üründe biraz daha cildinizin daha taze durmasına yardımcı oluyor diyebilirim. Aydınlatıcı sürmeyeceğim bugün. Aydınlatıcı sürersem çünkü aydınlatıcı her ne kadar kapatmaya çalışsak da birazcık belli olacaktır. Likit aydınlatıcı olsa bile. Zaten cildim şöyle gördüğünüzde o kadar önemli, o kadar canlı ki kesinlikle başka bir aydınlatıcı istemiyor. Şöyle göstereyim. Hem cildimi kapattım. Yani normal cildime göre çok daha kapalı, çok daha lekesiz ve pürüzsüz duruyor. Hem de hafif bir allık sürdüğüm allık sürmüşüm gibi değil yani. Çok doğal böyle pembelik var cildimde. Eminim bu videodan sonra en sevdiğiniz makyaj bu bile olabilir. Çünkü hem kimse anlamıyor hem de herkes sizin makyajsız cildinizin bu olduğunu zannediyor. Neden olmasın değil mi? Bence çok güzel. Şimdi sıra önce kaşlarımı yapalım. Önce kaşları yapalım bugün. Kaşlarımda normalde ben bu makyajlarda iki ürün tercih ediyorum. Hemen göstereceğim. Normalde ya şeffaf maskara sürüyorum kirpiklerime ve kaşlarıma ya da bu pastelin maskarasını sürüyorum. Normalde ben bu makyajlarda ya şeffaf bir maskara tercih ediyorum kaşımı sabitlemek için ya da bu pastelin renkli olan kaş maskarasını tercih ediyorum. Normalde bu makyajlarda aslında renkli ürünler tercih etmem kaşlarda. Çünkü bugün amacımız doldurmak değil kaşımızı. Sadece böyle biraz daha kalkık göstermek, biraz daha fark edilmeden aslında kaşımı sabit tutmak istiyorum. O yüzden aslında daha çok şeffaf tercih ediyordum. Ama bu ürünle tanışana kadar bu pastelin bu ürünü o kadar doğal ki kesinlikle kaşınızda herhangi bir ürün varmış gibi durmuyor. Hafif de böyle renklendiriyor. O yüzden bunu da böyle bir maskaranız varsa, yani kaş maskaranız hem doğal hem belli etmeden hem de kaşınızı sabitleyecek. Böyle bir ürünü de tercih edebilirsiniz. Hem de kaşınızı birazcık daha renklendirmiş olursunuz. Ama şeffaf maskara da kesinlikle iş görüyor. Sadece kaşımızı biraz daha böyle doldurmamış ve biraz daha hafif renksiz yapıyor. Yani renksiz olduğu için herhangi bir renk vermiyor.
Kirpiklerimde bu Wet n Wild'ın Mega Mega Clear adlı şeffaf maskarasını kullanacağım. Ben bugün kirpiklerime tabii ki de bir maskara kullanamam. Çünkü makyaj yok gibi bir makyaj. Yani cildimde, kirpiklerimde, gözlerimde, kaşlarımda, dudaklarımda. Ay şuramda sivilce çıkmış. Neyse konumuza gelelim. Cildimde, dudaklarımda, kaşlarımda, gözlerimde hiçbir yerimde makyaj olduğunu belli etmek istemiyorum. Ama kirpiklerim de böyle birazcık daha kalkık durmasını istiyorum. Hani böyle gözünüz yaşardığında veya yüzünüzü yıkadığınızda bu kirpikleriniz biraz daha yapışık, hafif, biraz daha böyle kalkık durur ya. Aslında tam olarak o görüntüyü istiyorum. O yüzden bir şeffaf maskara ihtiyacım var. Elime bir tane şeffaf maskara aldım ve kirpiklerime biraz daha hacim vermek için kullanıyorum. Kesinlikle zaten belli olmuyor. Taşıracağım diye de korkmanıza gerek yok. İşte yok göz kapağıma değdi, yok şurama değdi, yok burama değdi. Öyle bir korkunuz da yok sürerken. Ve kirpiklerimi biraz daha aslında daha güzel, daha hacimli tutmak için bunu yapıyorum. Bakın sürdüm, değil mi? Kirpiğimde hiçbir ürün yok gibi. Sanki kendi kalkıklığı gibi. Bu görüntü çok güzel mesela. Benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi bu kirpiğime de süreceğim. Yakından bakın hatta. Hiç kirpiğinize bir şey sürmemişsiniz gibi. Sanki kirpiğiniz böyle hafif ıslanmış. Sanki böyle ya da doğuştanmış gibi. Doğuştan böyle yapışık kirpik. Uzun kirpikmiş gibi. Bu arada göz kapaklarımızı sabitlemeyi unuttuk. Çok ince bir toz ürünle. Elime bir toz ürünü alıyorum. Çok ince olması için. Nerede benim o pastelim? Çok ince bir ürün istediğim için aslında bunu maskaradan önce yapmamız gerekiyordu. Çok ince bir ürünle göz kapaklarınızı ve göz altlarınızı sabitlemeyi unutmayın. Çünkü kapatıcılar dolar. Onu unuttuk. Ama siz unutmayın diye göstermek istedim. Zaten ben bu makyajı sileceğim birazdan. Ama siz unutmayın, göz kapağınızı ve göz altlarınızı sabitleyin. Mutlaka. Dolmaması için. Bakar mısınız ne kadar doğal gidiyoruz. Bundan sonra bir tane lip balm olabilir. Böyle çok doğal bir lip gloss'unuz varsa lip gloss olabilir. Ya da böyle dudak nemlendiricileri kullanabilirsiniz. Ben bugünkü videomda bu Beaulis'in lip balm'ını kullanacağım. Çok güzel bir lip balm. Dudağınızı çok güzel nemlendiriyor ve çok hafif. Dudak renginde bir renk veriyor. O yüzden bunu tercih ediyorum.
Bakar mısınız? Çok güzel. Benimki kırık yalnız. İlk aldığımda kırıktım. Veya ben kırdım bilmiyorum. Ama böyle kırık olduğu için birazcık sürerken zorlanıyorum. Çok güzel bir ruj. Ruj değil pardon, lip balm. Dudağımı da çok güzel nemlendiriyor ve böyle çok hafif bir dudağıma renk verdiğini düşünüyorum ben. Birazcık da parlaklık veriyor. Normal bu Nivea'nın renkli nemlendiricisi oluyor yani dudak balmı. Çok azıcık bir renk veren. Onları da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Makyajım bitti, hemen saçımı göstereceğim sizlere. Ben böyle saçımı ahtapot gibi ördüm. Şöyle göstereyim. Gelişi güzel. Yani böyle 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 hiçbir anlamı olmadan, hatta şöyle gösterebilirim. Tamamen böyle gelişi güzel ördüğümü. Burayı hızlandıracağım, o yüzden susuyorum. Bir şey söyleyeceğim. Ben lisedeyken saçımı hep böyle yapardım. Sonra aklıma geldi şu an. Sabah böyle erken kalkıp saçımı açardım. Şu an aklıma o geldi ve böyle bir duygusallaştım sanki. Anılar, anılar. Ama göreceksiniz şimdi çok güzel oluyor. Hafif böyle kabarık. Benim çok sevdiğim bir saç. Hem ısısız, sıfır ısı. Ve saçınızı örerken hiçbir kural yok. Yani gelişi güzel küçük küçük öreceksiniz. Arka diplerden örmenize gerek yok. Zaten doğal kılan o böyle. Çok doğal bir görünüm oluyor. O yüzden herkes çok basit bir şekilde yapabilir. O örme kısmını göstermedim ama çünkü gerek yok yani. O kadar basit ki. Eğer kabarık ve dalgalı saçları seviyorsanız eminim ki bu saça bayılacaksınız. Bakar mısınız?
Harika. <laughs> Gerçekten harika. Çok doğal. Mükemmel bir saç. Çok seviyorum bu saçı. Çok da yaptığım bir saç aslında. Birazcık parlaklığını kıstım. Cildim çok parlak duruyordu. Saçım bu şekildeydi. Makyajım da bu şekildeydi. Makyaj olduğunu kimseye söylemiyoruz. Çünkü bu bizim aramızda bir sır. Kimse bilmeyecek makyaj olduğumuzu. Ve cilt gibi duruyor gayet de. Gördüğünüz gibi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi kocaman öpüyorum arkadaşlar. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın.